Şeriatı kaldıran her memleket batacaktır. Hiçbir işleri yürümez. Hiçbir işleri. Her işleri şeytanidir. Rahmani iş yok onların. Hepsi müfsit olduğu için yürütmez Allah. Allah yardım etmez onlara. Onlara şeytan hız verir, hay verir, işleri yürümez. İşin içinden çıkamazsınız. Tren raydan çıktıktan sonra nereye yürüyecek? Rayı bıraktılar. Ray, şeriatı var, Roman Ahmediye'dir. Celle Celaluhu. Biz kurtaracağız treni. Böyle sen treni nasıl kurtar? Treni rayına oturmak kolay mı? Ray, Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği şeriattır. Bunları kimse söyleyen yok, anlatan yok. Millet de sarhoş, uydurma şeylerin arkasına koşturuyor. Diyor birisi, ben kaldıracağım, çıkaracağım lokomotifi raya oturtturacağım. Neye oturtturacağım ben? Oyuncak mı lokomotif? Raydan çıktıktan sonra lokomotifi ara. Raya oturmak kolay mı oğlum? Hepsi raydan çıktı onların. Uğraşsınlar bırak. Uğraşsınlar bırak. Tövbe ya Rabbi, tövbe. Fatiha.